Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan ve Adem'den yumruk yumruğa kavga. Birbirlerine kardeş demişlerdi, ortalığı karıştırdı. Yok artık. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da skandal bir olay yaşandı. Adem ve Batuhan'ın adeta birbirine yumruk yumruğa girdiği gözükürken, birbirlerine kardeşim demeleri olay üzerine olay yarattı. Dominik adasını karıştıran bu kavga milyonlara yok artık dedirtti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde farklı bir heyecanın yaşandığı Survivor All Star yarışmasında gönüllüler ve ünlüler takımları arasında kıyasıya bir mücadele yaşanmıştı. Dokunulmazlık oyunu için yarışan iki takımdan gönüllüler takımı ise kazanan taraf olmuştu. Oyun sırasında Batuhan ve Adem arasında yaşanan skandal kavga ise ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümüyle birlikte yarışmacıları zorlu bir parkur bekliyordu. Batuhan Karacakaya ise parkurda şok bir hata yapmış ve en baştan başlamak zorunda kalmıştı. Murat Ceylan'dan gelen ilk uyarıyı duymayan Batuhan Karacakaya parkurda devam etmişti ama ikinci uyarıyla birlikte alana dönmüştü. Duymadığı için takımına isyan eden Batuhan, bir de sayı verince iyice gerildi. Adem'le şok bir kavga yaşayan Batuhan Karacakaya, ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasının yayınlanan bölümlerinde Adem Kılıççı, Batuhan Karacakaya hakkında şok bir itirafta bulunmuştu. Adem Kılıççı, Acun Ilıcalı'yla bizzat konuştuğunu, Batuhan'ı kendisinin teklifiyle getirdiğini açıklamıştı. Can kan oldukları bilinen iki isim arasında çıkan tartışma ise giderek alevlendi. Batuhan Karacakaya, oyun sırasında böyle bir şeyi neden demediklerini Adem'e sordu. Adem ise, olmuş bitmiş olay, konuşmanın anlamı yok deyince ikili arasındaki ipler iyice gerildi. Sözleriyle yumruk yumruğa kavga eden ikili, şok etkisi yarattı. İkilinin hayranları da konu hakkında ikiye bölündü. Kimisi Batuhan'ı haklı bulurken, kimisi de Adem Kılıççı'yı haklı buldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?